Merhaba arkadaşlar. Bugün evde sucuk yapıyoruz. Bunu bir de yayınlamak istedik ki herkes öğrensin diye. Piyasadan böyle rastgele sucukları alıp yemesinler diye. Şimdi öncelikle biz altı kilo et aldık. altı kiloya göre yapacağız. Ee, yalnız etimizi hayvanın özel yerlerinden alıyoruz. Nasıl özel? Hayvanın en yağlı, özellikle mesela kaburgasından ya da döşünden olan e, yağıyla beraber alıp kıyma yapıyoruz. Onun, onlarla yapıyoruz. Daha önce ben bu yağlı yerinden değil de normal şey kıyma alıyordum. Ee, içine kuyruk yağı ya da iç yağı katarak yapıyorduk. O yalnız dağılıyor. Böyle kıyma sucuk olduğu zaman dağılıyordu. Şimdi hayvanın kendisi beden yağıyla yaptığımız zaman bu dağılmayacak. Normal sucuk gibi toplu halde duracak. Biz e, malzemelerimiz altı kilo eti aldık. E, baharatçıdan sucuk baharatı aldık altı kiloya göre. Ondan sonra kaya tuzu aldık. Bizim ekleme ekleyeceğimiz bunlar ve artı sarımsak. Sarımsağı da herkesin zevkine göre yapacağız. Ben şimdi yoğurmaya başlayacağım. Ee, bir müddet sonra tuz atacağım bunun içerisine ki şeyler daha rahat erisin diye, bu yağlarını daha kolay eritsin diye. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar şeye başladıktan beri e, yarım saat geçti. Bu arada tuzunu ekledik. Tuz ne kadar ekliyoruz? Kiloya yirmi gram tuz, on gram sarımsak ekliyoruz. Şimdi tuzunu ekledik. Şimdi baharat ve sarımsağını ekleyeceğiz. Bu baharatımız. Şimdi sarımsağımızı da ekleyeceğiz. Şimdi tekrar yoğuracağız. Ne kadar yoğuracağız? Şimdi bu et şu anda böyle e, dağılmaya başladı. Tekrar toparlanması lazım bu etin. Ve mümkün olduğu kadar içindeki bu yağların erimesi lazım. Ne kadar fazla erirse o kadar iyi olacak. Başlıyoruz şimdi tekrar yoğurmaya. Şimdi bir saat oldu yoğuruyoruz. Etler, etimiz bayağı toparlandı. Böyle bir kıvama geldi. Böyle önce bir dağınıktı, toparlandı. Şimdi bir deneme yapacağız. Biraz pişireceğiz. Tavaya koyduk burada örneğ, örnekte görüldüğü gibi. Bunu pişireceğiz. Şimdi tatacağız. Şimdi biz ölçülerini verdik ama herkesin zevki farklı olabilir. Mesela daha tuzlu yemek isteyenler olur, daha sarımsaklı yemek isteyenler olur. Ondan dolayı tekrar bir tatacağız. Ondan sonra mesela tuzu eksikse, sarımsağı eksik olursa onları ilave edeceğiz. Tekrar yoğuracağız. Ondan sonra bu bir gün dinlenecek. Bir gün dinlendikten sonra ıslattığımız bağırsaklara dolduracağız. Onu da tekrar ayrı bir videodan size göstereceğim.
Üç.
Şimdi denememizi de yaptık. Lezzeti tam bizim damağımıza göre uygun olmuş. Tuzu da, sarımsağı da, her şeysi tam bize uygun olmuş. Şimdi biz bunu yirmi dört saat dinlendireceğiz serin bir yerde. Bu dinlendirmemizin sebebi biraz sertleşmesi lazım. Çünkü biz şeye, bağırsakları doldururken eski tip makineler kullanıyoruz. Böyle elle çevrilen makineler. Ee, sertleşmesi, onun doldurması daha zor oluyor. Sert olduğu zaman daha kolaylaşıyor. Şimdi bunu dinlenmeye alıyoruz. Yarın tekrar dolduracağız.
Soğuk orada.
Serin bir yerde, serin bir yerde saklayacağız.
Üstünü nasıl kapatacağız peki baba?
Üstünü, üstüne herhangi bir tepsi koysak yeterli. Şey almaya gerek yok.
Tepsi.
Bez de olabilir, tepsi de olabilir.
Üfürmeyesin.
Yok, firmin. Dün <laughs> şeyimizi yoğurmuştuk, e, sucuğumuzu. Şimdi makineyi kurduk. E, havada kur, havayla kurutulmuş bağırsağı ıslattık.
Sirkeli suyla
Yaklaşık sirkeli suda e, üç dört saat beklettik. Ondan sonra şimdi makinenin şu aparatı var, bu huni gibi. Oraya takıyoruz. Bu şekilde. Şu taktığımız bağırsak. Şimdi doldurma işlemine geçeceğiz. Bu bağırsağı buraya iyice yerleştirdikten sonra sucuğumuz da küçük parçalara ayrılıyor ki doldurması kolay olsun diye.
etimiz.
Sucuk eti işte. Evet, biraz sonra şey doldurmaya başlayacağız.
Çekiyorum.
Bağırsağı geçirdikten sonra ucunu iple bağlıyoruz. Şimdi bağladıktan sonra doldurma işlemine başlayacağız.
Bağlamamızın nedeni nedir peki baba?
Bağlama, e, bağırsak, ucu açık olduğu zaman bağırsak boşalır.
Ha.
İçinden tekrar
Bağırsağın ucu açık olduğundan kaynaklı et çıkmasın diye oradan ucunu bağlıyoruz ki et çıkmasın.
et çıkma. Evet.
Ben yine işte uzak kaldım. Yine yalan. Ha, bu taraf benim. Bir peçete.
Şimdi bu şekilde üstten koyacağız. Makinenin içi boş olduğu için biraz daha fazla şey alıyor. Makinenin içi doluncaya kadar oradan çıkmayacak tabii. Şimdi içinde hava olduğu için bunu iğneyle delip havasını alacağız.
Evet.
Evet. Heh, gelmeye başladı. İsterse yakından çekebilirsin.
Tabii bir kişi ucundan eliyle tutarsa iyi olur değil mi baba?
Tabii bir kişi zaten evet bir kişi tek başına yapamaz zaten.
Et, et iteklemesin diye.
Bir kişi dolduracak, bir kişi. Yani şimdi bunun e, bu şeyi sıkmanın da önemi var. Ne kadar çok fazla sıkarsan doldurmuyor.
Hı hı.
Onun belli bir ayarı var.
Tabii.
Hafif gevşek bırakacaksın ki dolabilsin.
Hı, yapan kişi onu zaten artık deneme yanılma yöntemiyle
Evet, yapan. Evet. Bak dolmaya başladı sucuğumuz. Şimdi istediğimiz ölçüye, ölçüde bunu doldurabilirsin.
ha, büyüklüğünü kendimiz ayarlayacağız.
Ee, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Tabii böyle bazen yol kazaları da oluyor. Bağırsağımız patladı.
Ne varsa patlattık.
Bu tür durumlarda çözümümüz nedir baba?
Çözümümüz bunu iptal edeceğiz, yeniden yapacağız.
Ha, yeniden yapacağız. Yeniden ucunu bağlayacağız. Onu komple iptal edeceğiz.
Yani aynı. Bunu, bunu mesela orayı iptal ettik. Şunu tekrar bağlayacağız.
Bu tür durumlarda panik yapacak bir şey yok.
Panik yapacak hiçbir şey yok. Bunu fazla sıkı tuttuğun zaman da patlayabiliyor.
Hmm.
Çünkü buradan şey bas, makine basınca
Peki bu havayla kurutulmuş bağırsağı nereden bulacaklar?
aynı şeyde satıyorlar. Yani baharatçılar satıyor. Evet.
Baharatçılar, kasaplar değil mi?
Evet, evet. Satıyorlar.
Bu dursun.
Evet, dursun.
Anneanne, anneanne, şimdi onun işi bitti.
Bitti.
Bak tekrar doldurmaya başladık. Şimdi bunu istediğimiz ölçüde ölçüye geldikten sonra tekrar o şeyini
Gelip gelmediğini nasıl anlayacağız? Onu döndürerek bir halka oluyor mu olmuyor mu ona bakaraktan.
onu, he, onu öyle de yapabiliriz. Halka olmak da şart değil.
Tamam.
Çubuk çubuk da yapabiliriz değil mi?
Ha, mesela biz bu ideal şeyimiz bu mesela. Şimdi buradan ben tutacağım. Ha, iplik kesilecek. Tekrar bunun şeyinden bağlanacak. İlk halkamız çıktı.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Şimdi buraya tekrar ikinci halka için yeniden bağlıyoruz.
Diyor.
Çünkü bu, bu kesilecek ya buradan.
Ha, yeniden bağlayacağız. Tabii.
Kesildiği için arada boşluk olmaması için tekrar ucunu.
O kesme için biraz bağırsak payı bırakıyoruz o zaman arada.
Evet, evet. İki, iki şeyin bağlamanın arasından buradan keseceğiz şimdi. Bak, bir orada, şimdi bu bununki, heh, şimdi bunu ayırmak için. Şimdi bunu bir de hava alması için iğne ile birkaç yerinden delik ediyoruz. İçinin havası boşalması için.
Peki iğneyle delmemizin nedeni nedir?
İçindeki kalan havacıkların boşalması için.
Hmm. Ve şey değil mi? Buharlaşmanın da sağlandığı zaman da buharlaşma olduğu zaman da oradan
Bunlar esnasında ha.
Evet, evet, evet.
su çıkışı olsun diye.
Ha?
Evet, ikinci halkaya geçiyoruz.
Evet.
Bu bildiğimiz klasik eski kıyma makineleri değil mi baba?
Evet, evet. Biraz kıyma makinesi. Şimdi daha güzel şeyler var. Ee, elektrikli makineler var. Böyle sucuk doldurma aparatı olan.
Hı hı.
Onlardan daha pratik oluyor.
Biz az önce malzemeleri takarken o kıyma makinesinin ağzına taktığımız aparatı göstermedik. Onu makinayı dağıttığımız zaman tekrar bir videosunu çekeriz, gösteririz. Nasıl bir aparat olduğunu görsünler.
Herhalde ikinci halkamız da yeterli. Hı hı. Biraz daha boş. Evet, ikinci halkamız oldu.
Evet.
Aynı şekilde işte hazırladığımız o malzeme bitinceye kadar bu şekilde dolduracağız.
Şunu tut, ben tekrar sıkıya bakacağım. Baktım oraya.
Az önce bu aparatı tam göstermemiştik. Makinenin ağzına takılan aparat bu. Şimdi bağırsağı bu şu şekilde takıyoruz. Yani bu şuraya biraz hafif zeytinyağı ya da başka sıvı yağlardan birini sürterseniz geç şeyin takılması daha da kolay oluyor. Şu şekilde. Heh. Şimdi yağlı olduğu için daha kolay takılıyor.
Ba- bağırsağın ağzını açmak için yapıştığından dolayı üfleyerek de bağırsağın ağzını biraz açabiliriz değil mi baba?
Tabii, tabii, tabii.
Bu şekilde o hunun içine geçiriyoruz.
Bunun üstüne evet geçiriyoruz. İşte az önce gösterdiğimiz videoda ucunu sonuna kadar getirip ucunu bağlayacağız. Tekrar doldurmaya başlayacağız.
Arkadaşlar, sucuklarımızı doldurduk bağırsaklara. Şimdi bunu kurutmak amacıyla asmamız gerekiyor. En az on ile on beş gün arasında bu kuruması gerekiyor. Şimdi ben şöyle bir aparat yaptım. İki tarafına tel astım. Şimdi sucukları tek tek buradan asacağım böyle. Böyle. Mümkünse birbirine değmeyecek şekilde. Bunları asacağız.
Peki sucukların kuruması gereken yerin nasıl bir yer olması konusunda,
Onu, onu söyleyeceğim şimdi. Sucukların kuruması gereken yer e, gölge, serin, mümkünse güneş almayın. Güneş alsa bile, çok az güneş alsa da bile zararı olmaz. Onun çok bir şey olmuyor. Ama özellikle serin yerde olması gerekiyor. Onu, bunu on on beş gün beklettikten sonra belli bir kıvama geldikten sonra zaten anlarsınız. El, el yordamıyla böyle, böyle baktığınız zaman kurumuş olduğunu anlarsınız. Yalnız bunu diğer sucuklar gibi çok kurutmayacağız. Neden çok kurutmayacağız? Ee, bu, bunda koruyucu herhangi bir şey olmadığı için çok fazla kuruyabiliyor. Ondan sonrası tabii şey yemesi güç zor oluyor. Bir de bu kuruduktan sonra e, şeyde saklamamız gerekiyor. Mutlaka buzdolabında saklamamız gerekiyor. Çünkü bu doğal bir yöntem. Herhangi bir koruyucu madde katmadığımız için sucuklar normal sucuklar gibi ömrü uzun olmuyor, dayanmıyor yani. Bozulma ihtimali daha yüksek oluyor. Bu sadece doğal bir şey, hiçbir koruması olmayan, hiçbir katkı maddesi olmayan bir sucuğumuz oldu.
peki buzdolabının alt tarafında mı üst tarafında mı korunması gerekiyor?
Yok, buzluğunda, buzluğunda.
Buzlukta korunması gerekiyor.
Evet, buzlukta korunması gerekiyor.
Hı hı.
Evet. Ondan sonra kuruduktan sonra herkese afiyet olsun. Bu şekilde asacağız. Şimdi bunu göstereyim ben size. Bu şekilde on gün ile on beş gün arasında kuruma kıvamına gelmiş olacak. Ondan sonra afiyet olsun size.